Park yerinden çıkıyorum. Evet, bir duralım, fren yapalım. Evet. Şimdi aşağıya doğru ineceğim. Geçen sene buradan aşağı yukarı çıkamamıştım. Yazlık lastiklerim vardı çünkü. Aşağı doğru indim, durdum. Evet. Dik bir yer olmasına rağmen durabildim. Tekrar kalkıyorum. Gayet güzel kalktım. Şimdi dönüp aynı yeri yukarı doğru çıkmaya çalışacağım. Bu arada vites değiştirdim. Evet. Şöyle görelim. Yukarıya doğru dik bir yer. Tekrar hızlanalım. İlk kalkış anında biraz patinaj çekti araba. Sağa doğru dönüş var. Evet, gayet güzel kalktı. Gayet güzel. Şu anda tekrar biraz geriye alıp geriye alıyorum. Durduğum yerden kalkabilecek miyim ona bakacağım. Eğim bayağı dik. Bayağı dik bir eğim var. Bakıyorum. Evet, çok hafif bir patinaj oldu ama bu diklikten bile kalktı. Evet, gayet güzel. Şu anda hızım çok düşük. 20'nin altında. Karlı bir zemin. 20 ile fren yapıyorum. Evet. Durdum. Kontrollü mü? Evet, kontrollü ama kış lastiği kadar değil tabii ki.